Stonehenge'in gizemli taşlarının sırrı ne? Binlerce yıl önce inşa edilmiş bu devasa taşlar ne işe yarıyordu? İşte Stonehenge'in sırları. Stonehenge, İngiltere'nin Wiltshire bölgesinde yer alan ve dünyanın en ünlü antik anıtlarından biri olarak bilinir. Yaklaşık milattan önce üç bin ile iki bin yılları arasında inşa edilen bu yapı, devasa taşların yerleştirilmesiyle oluşmuş. Peki, bu taşlar nasıl ve neden bu kadar karmaşık bir şekilde dizilmişti? Stonehenge'in inşası, antik mühendislik becerilerinin ve topluluk organizasyonunun bir göstergesidir. Taşların yerleştirilmesi için uzun mesafelerden taşların taşınması, işlenmesi ve yerleştirilmesi gerekiyordu. Bazı teorilere göre bu taşlar astronomik gözlemler yapmak, dini ritüeller düzenlemek veya mezarlık olarak kullanmak amacıyla yerleştirilmişti. Ayrıca Stonehenge'in çevresindeki diğer yapılar ve düzenlemeler bu alanın antik toplumlar için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Güneşin hareketlerine göre düzenlenen taşlar, mevsimlerin değişimini takip etmek ve tarım takvimini belirlemek için kullanılmış olabilir. Bu yapı, aynı zamanda toplumsal birlikteliğin ve dini inançların bir simgesi olarak da hizmet etmiş olabilir. Stonehenge'in hala tam olarak ne amaçla kullanıldığı konusunda kesin bir bilgi olmasa da, bu anıtın antik insanların bilgi birikimi, inanç sistemi ve mühendislik yetenekleri hakkında bize çok şey söylediği kesin. Stonehenge'in ardındaki sırlar hala çözülememiş durumda ve bu da onu daha da gizemli kılıyor. Sen bu antik yapının ardındaki sırları nasıl yorumluyorsun? Yorumlarda paylaş. Daha fazla tarihi mucize ve bilimsel keşif için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Belki bir gün birlikte tarih boyunca daha fazla sır keşfederiz.